Hepinize merhaba arkadaşlar, ben LORD SEHO. Bugün sizlerle kulüptekileri arkadaşlar kışkırtma çekeceğiz arkadaşlar. Kulüpte olan kişilere kışkırtma çekeceğiz. Mesela Bozkurt Sertaç'tan başlayalım. Şöyle mesela biz ne aldım? Edgar aldım. Bu düşüktü arkadaşlar. Daha fazla kışkırtma videolarının devamı için like atmayı unutmayın ve kanala abone olun bak. Arkadaşlar 385 abone olduk, düştük. Ben kimin abonelikten çıktığını biliyorum. Bir kişi, birkaç hesap vardı abonelikten çıktı. O kişi şu an beni izliyorsan ayıp ediyorsun. Ben sana hala abonelikten çıkmadım. Tamam, küsüz. Ama ben öyle videolarına dislike atmıyorum en azından. Abonelikten de çıkmadım böyle. Sana hala 4 hesaptan aboneyim. 4 tane hesabım var. 4 hesaptan da aboneyim yani. Neyse. Ben ayıp ediyorum, beni kaybediyorsun. Neyse, önemli değil. Çok önemli değil böyle şeyler arkadaşlar. Kışma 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 kışma. Aldım şu kutuyu. Şöyle. Dur, ben kışma çekiyorum. Ne yapıyorum ben? Sen öl. Bozkurt Sertaç öl. Piper Bozkurt Sertaç'a vur. Vur ona. Arkadaşlar dur. Yok, dur dur. Dördüncü olak en azından. En azından dördüncü olak. Ben bu adamın dördüncü olmasını istiyorum. <laughs> Bak adama şans tanıdım. Gel gel, dördüncü olmanı istiyorum. Bak ben tamam kendi ölürdüm ama kışkırtma da ben bu adamın dördüncü olmasını istiyorum. O kadar da kupa düşmesin ya. Ama keşke ölseydim aslında. Kışma kışma. Arkadaşlar kışma bu ya. Tamam, acımayacağım Arda. Onun kupası senin umurunda bile değil. Senin için önemli olan şey abonelik ve sponsor arkadaşlar, sponsorumuz oldu. Sponsorumuz açıklamada linki var. Squantum.com. Gidin Instagram sayfasını takip edin bro. Instagram sayfasını takip edin direkt. Takip edin arkadaşlar, takip edin. Benim sponsorum, benim. Benim sponsorum arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. Takip edin hemen. Yo. <laughs> Takip etmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Hemen şimdi gidiyorsunuz arkadaşlar. Squantum.com'u takip ediyorsunuz. Açıklamada Instagram linki var. Gidin takip edin. Sitesinin de linki belki vardır. Sitesinde gidin. Çiçek falan alabilirsiniz arkadaşlar. Benim sponsorum. Benim sponsorum yani. Benim sponsorum arkadaşlar benim. Benim. Arkadaşlar sadece benim sponsorum. Ölme. Piper'lar ölmeyin. Ya sen bir ölsene Bozkurt Sertaç. Ölmen gerekirsin ha. Saldırın beyler. Beyler Bozkurt Sertaç'a. Bozkurt Sertaç'a oynayın. Öldür onu. Aynen. Tamam. Bozkurt Sertaç. Kardeşim maalesef kışkırtma çekiyorduk. Video izlersen özür dilerim. Diyeyim kışkırtma çekiyorduk diye. Kışkırtma çekiyordum. Sıkışma çekiyordum. Videoya selam ver. Selam ver diyeceğim.
Özür dilerim kupanı düşürdüğüm için. Arkadaşlar adamın da kupasını düşürdük. Yani 5. de olabilirdi. Yani 5. yere de girebilirdi ama o kadar da kupa düşmesini istemedim. Yani bir 3 kupa falan düşmüştür. Çok fazla düşmemiştir. Adamsın arkadaşlar. Doğru diyor. Videoya like atın arkadaşlar. Kanala abone olun desin. Sorun değil demiş. Tamam güzel ya. Helal be. Yargı kan mı? Mr. Herobrine. Gel buraya. Gel gel gel, ben sana kupa düşürmez miyim Herobrine? Beni izliyorsundur büyük ihtimal. Selam kanka, gel sana da kupa düşüreceğiz. Gel gel gel. Listede sen de varsın. Dur, Bozkurt Sertaç değil lan. Mr. Herobrine de gelmiyor. Yargı kan. Arkadaşlar yargı kan yargı dağıtmıyor. Hazır. Hazır diyeceğim. Direkt hazır. Başlayın. Ya bize hava atıyor bir de ya. Bize hava atıyor arkadaşlar. Bu adamlar kime hava atıyor kardeşim? Sen kime hava atıyorsun reis? Hazır. Arkadaşlar bu adam tam bana şu an yanında. Baş. Arkadaşlar kulüpten atacağım. Hazır. Atacağım seni. Hazır. Hazır versene. Arkadaşlar ben bu adamı kulüpten atıyorum. Bu adam boş yapıyor. Ben bu adamı kulüpten atıyorum. Hazır lan. Hazır versene oğlum. Hazır ver, hazır. Burada sana hazır vermeyi bekliyoruz. Adam hazır vermiyor arkadaşlar. Bu nasıl bir mantık? Adam hazır arıyoruz. Adam para yatırmış oyuna. Bize kostüm gösteriyor. Ben de oyuna 2000 taş yatırsaydım ben de böyle kostüm alırdım. Ama oyuna 2000 taş yatırmak pro olduğunuzu göstermiyor. Böyle 25 rütbe karakteriniz varsa siz prosunuzdur. En azından o karakterle prosunuzdur. <laughs> Oğlum kıskandım lan. Pronisa, Pronisa, Pronisa gel. Maç atalım. Merhaba arkadaşlar. Bu benim takipçim. Beni izliyordur belki. Selam Pronisa. Şeyle aldım. Daryl'da, Daryl'la kupa düşmezsin reis. Şeyle al. Neyse Daryl'la da 2-3 kupa düşersin. Direkt 5. olacağım. Çünkü sen bizim kulüpten çıktın. Sana sinirliyim de Daryl'la da ölmezsin ya. Shelly'de de ölmezsin. Ölmezsin ki sen. Ben direkt ölüp sana kışkırtma çekeceğim. Arkadaşlar daha fazla kışkırtma için like atın. Kanala abone olun ya. Kanala abone olun ya. Abone abone. Abone ol bu kanala. Ya da abone olmayın ya. Abone olmak istiyorsanız abone olun. İstemiyorsanız abone olmak zorunda değilsiniz. Sonra diyorlar abone olmayacağım. Niye beni zorlama. Zorlamıyorum arkadaşlar. Abone olmak istiyorsanız abone olun. Hepimiz mutlu olalım. Abone olmak istemiyorsanız abone olmayın. Abone olmayın. Hayır ama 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 ama. Dur ben kışkırtma çekiyordum. Gel öldür beni.
Ben burada böyle AFK bekleyeceğim. Gel öldürme ya. Hatta şurada AFK bekleyeceğim. Oğlum gelsene Jackie. Gelsene kardeşim ha. Burada AFK bekleyeceğim. Şöyle taktik bu arkadaşlar. Taktik taktik. AFK kalma taktiği. Gel sen buraya, gel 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 gel. Anca korkarsın. Gel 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 gel. <laughs> Ha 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 ha. Şuna diyeceğim. Adam kupa kazanamadı ama çok kupa düşmedi. Kışkırtma. Kışkırtma çekiyorum. Videoya selam ver diyeceğim. Videoya selam ver. Videoya selam ver diyeceğim arkadaşlar. Evet yani kışkırtma da genel olarak böyle oldu. İki kişi kışkırttım. Bir kişi de beni kışkırttı. O kişiyi de kulüpten attım. Ha. Ha. Baksanıza adam oyuna para yatırmış aga. 25 rütbe o Gale varmış, şey varmış. Tamam ya. Tamam. Tamam. Ya tamam hadi 25 rütbe yapmış o zaman. Ben o karakterlerle iyi oynuyordur da. Her şey skin değil, tamam mı arkadaşlar? Ben de böyle serseri Mortis'e hava atmak istiyorum. Dur arkadaşlar, bug'a giriyor bu arada bakın. Dur lan. Mesela Brock aldık. Şimdi Mortis aldık mı? Bak bak bakın arkadaşlar bak. Bana bak. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu espriyi de yapmayacaktım. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Daha fazla kışkırtma için like atın. Abone olun. Bay bay.